Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bu akşamki bölümünden muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. altmış üçüncü bölümüyle bu akşam Star T V'de yirmi sıfır sıfırda ekranlara gelmeye hazırlanan dizinin heyecan dolu bölümünden yeni kamera arkası görüntüleri ve muhteşem kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Sizler için yeni bölümden yeni kamera arkası görüntüleri ve fragmanları paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.